Aha, sihirli topu buldum.
Ben de buradayım. Hey hey, ne yapıyorsun sen? Geç bakayım içeri. Geç. Bye bye. Çık çık çık. Artık çıkamaz.
Of be, yere düştüm.
Hey, ne yapıyorsun? Görevleri yapsana.
Hey, nereden görüyorsun lan beni?
Bunu asla bilemeyeceksin. Eğer bu karşındaki görevleri yapamazsan burada sonsuza dek kalacaksın.
Tamam.
Arkanda görevler var. Tam 5 dakikan var hepsini bitirmek için. Bütün görevleri tek tek sana söyleyeceğim. Birazdan ben başla diyeceğim de başlayabilirsin. Şimdi 3, 2, 1, başla. İlk görev. Labirenti çöz.
Buradan, şuradan, buradan, buradan, muz, muz yerim ben. <laughs> Git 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 git.
Biraz hızlı olmanı öneririm. Ha, senin de 30 saniyen gitti. İlk görevi tamamladın. 4 tane görevimiz var. Sıradaki görev kuleyi yap ve üstüne kediyi koy. Bakalım sağlam mı?
Muz adam.
Bir dakikan geçti bile. Ha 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 ha.
Nerede geçiyor? Böyle sayılır. Böyle. Neyse. Heyecandan ne yaptığımı
Hızlı olmanı öneririm.
Tam yaptım.
Kediyi koy.
Ya,
İkinci görevde tamam. Üçüncü görev renk sıralamasını yap. Bunun içinde kalemler olacaktır.
Kapalıdan açığa doğru ama.
Şu anda süren bitiyor. Biraz hızlı ol.
Ya bir soru soruyorum. Diyorum ki kapalıdan açığa kadar mı?
Açıktan kapalıya kadar.
Sonra bu.
Hala çok yavaşsın. Demek ki burada kalacaksın. <laughs>
Bilmiyorum.